Karagümrük Fenerbahçe Maçını Hakem Katletti. Serdar Aziz'in bu hareketi net kırmızı kart, hakemin kararı yanlış. Örnek. Karagümrük'ün golü öncesi İsmail'e yapılan hareket net faul. Hareketin şiddeti zayıf gözükse de ayağa temas çok açık. Hakemin kararı yanlış. Fenerbahçe'nin penaltı kazandığı pozisyon. Penaltı gerekçesi temas burası. Ancak sarılı oyuncunun ayağı havada ve sarılı oyuncunun kolu siyahlıyı engelleme yönünde. Bu pozisyon penaltı değil, burada ikili mücadele söz konusu, hakemin kararı yine yanlış. Direkt kırmızı kart kararı doğru. Topa dokunan siyahlı oyuncu ve ayağını asıl teması alanda siyahlı oyuncu, buradaki penaltı kararı yanlış, İrfan'a sarı kart çıkmalıydı. Burada teması almadan kendini yere bırakması, ikinci sarı kart alması için yeterli, hakemin kararı doğru. Ayrıca Osayi'nin bu hareketin net sarı kart gerekçesi, hakemin kararı yanlış.